Denemek için dikti, 8 yıl sonra tanesi 1 kiloyu geçen meyvesini aldı.
Bir tane meyve ağacını diktim, meyvesini aldım. Verimi çok güzel. Bergamotu biz bir ot, bitkisel bir şey sanıyorduk. Yoksa limon türündenmiş. En kalitelisi de buymuş.
Mersin Erdemli'de yaşayan ve narenciye üretimi yapan Şaban Yılmaz, sezon boyunca bahçesindeki bergamot ağacından 500 kiloya yakın ürün alabiliyor.
Bu ağacın bu sene üstünden çıkan 500 kiloya yakın ağaç meyve verdi bu bir ağaç. Ya zaten her biri görüyorsun. Şunlar 1 kilo 200 gram filan tanesi.
Yılmaz, verimden oldukça memnun olduğunu belirterek üretimi artıracağını söyledi.
Çoğaltacağız bunu. Bu da bizim buralarda yok. Lüks şeyde Ankara'da, İstanbul'da lüks marketlerde de yurt dışından getiriliyormuş veya Antalya'dan temin ediliyormuş.